250, 260 gidiyor.
Oo! Oo!
Ne oldu öyle?
911 duramadı. Sen iyi misin?
EV kullanıcılarının ısıttığı bataryaları soğutma konusunda birçok markayla işbirliği içerisinde olan Petronas'ın E-Yağ Iona'nın katkılarıyla hazırladığımız bu drag yarışına yine Petronas'ın bu sefer Formula 1 tecrübesini konuşturduğu Syntium Racer serisi de dahil oldu. Bunun nedeni ise başlangıç çizgisinde sıralanan araçlara bakınca anlaşılabiliyor. Bir kere daha sizlere Bursa Yunuseli Havalimanı'ndan merhaba diyorum ve Motor 1 ile E-Garaj'ın ortaklaşa düzenlediği Drag'dan merhabalar hepinize.
Çok heyecanlıyım çünkü müthiş bir yarış için dizildik. Dizildiğimiz arabalarsa inanılmaz. Model S'in her türlüsü var. Model S P100D şu anda benim içinde olduğum. Model S P85D 5 sene önce 4 çeker dual motor Tesla çağını açan araba 0-100 3.1 saniyesiyle ve P90D var. Taycan Turbo var.
İçinde bulunduğum araç bir Porsche Taycan Turbo. Evet, maalesef S değil ama Taycan ya da Taycan aslında orijini düşünüldüğünde Turbo da öyle boru değil. 625 beygir güç normalde ve Boost'la 680 beygire çıkıyor. Boost'la çıkan torkumuz 850 Nm. Launch Control Sport Plus'tan direkt yapıştırıyoruz. Ve bu Boost'la 3.2 saniyede 0 yüzünü tamamlıyor ve 260 km/saate kadar gidebiliyor.
Çok garip bir dragımız var bugün. Yanımda bir station wagon var. Audi RS6 var yanımda. Ben bir Porsche 911 Turbo'nun içerisindeyim. 2010 model. 500 beygir cik. 4 tekerlekten çekişliyiz ikimiz de. İkimiz de Volkswagen grubu araçlarıyız. Yanımda elektrikli bir otomobil var. Tesla Model S var bir tane. P100D.
Ben şu an 2017 model bir P100D'leyim. Taycan Turbo 2020 model. Bu P100D 3 yaşında. Çünkü elimizdeki P100D Raven değil. Raven modeller 2020 yılında çıktı. Ve Cheetah duruşu adında daha hızlı kalkmasını sağlayan özel bir süspansiyon modu var. Ve daha fazla beygiri de var.
Ben bu arkadaşa da güveniyorum. Her zamanki gibi burada ilk önce 0-1000 metre dragımızı yapacağız. Elektrikliler avantajını 400 metreye kadar götürecek. Ondan sonra ne olacak bunu göreceğiz.
Çok heyecanlıyım valla. Yani ne zamandır Porsche kullanmıyorduk. Bakalım ne olacak. Ben bayağı iddialıyım. 1000 metre drag yapıyoruz çünkü. Hani 400 metrede büyük ihtimalle sonuncu olacağım ama 1000 metrenin sonunda Audi ile kapışırız gibime geliyor.
Benim diğerlerine göre farkım iki tane vitesimin olması. İki kademeli bir şanzımanı var Taycan'ın. Diğerleri tek kademe. Ve 250'de limitliler. Ben 260'a kadar çıkabiliyorum. Ama bakalım bu 1000 metrede yeterli olacak mı? Çıkabileceğiz mi?
Bu performansta ben P100D'de büyük abiler RS6 ve 911'e karşı nasıl bir performans göstereceğim çok merak ediyorum. Şarjım %94. Max Battery Power ve Ludicrous Plus'ı açtım. Hazırım. Bakalım durum ne olacak?
Evet, çıkıyoruz. Hadi bakalım. 0-100'ü 4 saniyenin altında olan 6 otomobille beraberiz.
3, 2, 1.
Oo, patinaj attım. Patinaj attım.
Oo!
Aslanım benim. Çok iyi.
Lanet olsun bu ne? Lanet olsun bu ne? Her şeyi yok etti gidiyor.
Taycan ne yapıyorsun? Taycan!
Korkuyorum.
Aa, RS6'yı geçtim lan. RS6'yı geçtim.
Bu adamı geçemiyorsunuz. Taycan'ı geçemiyorsunuz. Taycan'ı geçemiyorsunuz.
Oha! Oha! P100'de bitti sonunda. P100'de iptal oldu.
250, 260 gidiyor.
261.
Wow! Taycan aldı götürdü.
Oo! Oo! 911 duramadı. 911 duramadı. Bakmamız lazım sonra. Sen iyi misin?
Ben iyiyim, iyiyim. Bir şey yok zaten. Arabada bir şey yok.
Oğlum çok güzel gittin lan.
Evet, durmuyor. <laughs> Bildiğin çimene çıktım ama ikinciyim.
Porsche tarihiyle hayran olduğum bir üretici ve gerçekten Tesla'nın sonrasında girdi, çok sonra girdi işe belki ama böyle bir şey yok. Bu adamlar bu işi yapıyorlar.
Hem de nasıl yapıyorlar? Yarışın başında Porsche'ler son iki sırada olsalar da 400 metreye gelindiğinde Taycan Turbo birinciliği almıştı bile. 911 Turbo'nun starttaki 4 tekerlek patinajı ise 1000 metre çizgisinden ikinci geçmesini engellemedi. Üçüncü RS6 olurken Tesla Model S'ler son 3 sırayı aldı.
Arkadaşlar sıra geldi rolling teste. Taycan bakalım ne yapacak <laughs> bize.
400 metreden 60 kilometre saatle oradan geçtiğimiz anda yapıştıracağız. İki vites avantajıyla geçtim herkesi. Çünkü araç sıkıntıya girmeye başladığı anda ikiye girip yürüyor tekrar.
60 km saatte sabitleyeceğiz. Ve ondan sonra gaza basacağız.
Şu an hızımı ayarlıyorum. 60 oldum.
Erken gaza bastı RS6.
Evet, Tesla P100'de kendini gösteriyor. 911 uçuyor.
Taycan yine geliyor. Taycan nasıl bir şeysin sen ya?
Ve hadi be!
911. Onu da aldık.
Ya Taycan Turbo geçti ya da ben birinciyim. Bilmiyorum vallahi. Yine 1-2 Porsche oldu. RS6 geçemedi. İkinci veya birinci. Neyse. Porsche kazandı.
Kardeşim be, kardeşim be. Geçtiysen sen geç be. <laughs> Ya abiler, bu ikinci vites olayı işi çok değiştiriyor. Şu an gerçekten Almanya olarak ilk üçü parselledik.
Hem de ne parselleme. Aslında 400 metre çizgisinde neredeyse en geride olan Taycan Turbo maksimum süratine ulaştığı 1000 metre çizgisinden burun farkıyla önde geçmeyi başardı. Pist daha uzun olsa hızlarını artırabilecek diğer iki Alman 911 Turbo ve RS6 ise az farkla 2 ve 3. oldular. Tesla'larsa yine arkadaydılar. Hatta yarış sonunda Emir'in kafasında bazı soru işaretleri bile oluştu.
Arkadaşlar P90D'nin P100D'yi geçmesi, hatta bunun kafa kafaya gitmesi bile çok saçma. Bu P100D'de ne var anlamadım. Ama bir şeyler var. Yani çünkü farkın çok daha fazla olması lazım. Pilli ısımız da okey modda şu an, ready. Ama ona rağmen yapamadık. Niye böyle oldu anlamadım.
Güzel alet yalnız ya valla. Hani 10 yaşında bir Porsche, üstelik tavanı açılabilir bir Porsche. Ama GoPro'nun da dediği gibi taş gibi taş.
Bundan sonra fren kaldı. Yapacağımız şey 130 km saatle rolling'i başlattığımız 400 metre kukasından panik fren yapacağız. En erken duran kazanacak.
Vallahi RS6'dan biraz daha iyi durduk. Böyle bir 4 metre kadar.
Abi bu içim çıkıyor. Nasıl bu araba kaybedebilir anlamıyorum ki ya.
Model S bizden iyi durdu. P100D. Bakalım diğerleri nasıl duracak? Uuu, P90D bir araç boyu önde durdu.
Oo, Porsche Taycan en kötü durdu. En kötü Porsche Taycan durdu.
Duramadık. Geç kalmış olabilirim ama olsun.
Tam tersi oldu.
Evet, tam tersi bir sonuç oldu beklediğimizin. E-Garaj İşbirliği ve Petronas'ın hem Iona hem de Syntium Racer ile temsil edildiği Drag ve Rolling'de kazanan Porsche Taycan Turbo olurken konu frenlemeye geldiğinde aracın karbon seramik fren disklerinin soğukken en kısa mesafeyi veremedikleri görüldü. Burada galibiyet Model S'e gitti.
Evet arkadaşlar, mevzu bu şekil. Gördüğünüz gibi yani burada sonuç olarak Porsche başarısını gösterdi. Hani benim kazanamadığım yarışı 911 alıyor.
Evet valla yani 10 yaşında olsa da kabriyole olsa da Porsche 911 Porsche 911'dir. Çıkan sonuç bu.
RS6 çok iyiydi gerçekten. Bir içten yanmalı için elektriklilerle bu kadar yürümek. Ya ki ben Roll'da bunlar kaybolur gider diye düşünüyordum. Çok ciddi geldiler. Ya bir tek Taycan mücadele edebildi onlarla. Frenlemede Tesla'yı tebrik etmek lazım. P100 de bayağı geride durmuştu.
İlginç bir drag'ımıza, rollingimize ve fren testimize konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Bu videodan bu kadardı. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.